Müdahale başladı. Helikopter olay mahalline geldi. Havadan ve karadan yangına müdahale ediliyor.
Şu anda rüzgarın etkisiyle yangın Yeni Doğan'a doğru ilerliyor. Yangından saatler sonra helikopterin geldiğini gördük. Ama hangi alanı su boşaltır onu da bilmiyoruz. Çünkü çok büyük bir alanda yangın. Nasıl önünün alınacağı belli değil. Giderek yerleşim yerler için de sıkıntı olmaya başladı.
Havadan ve karadan
Şu anda itfaiye ekipleri müdahale edemiyor. Çünkü ulaşmaları çok zor. Yerleşim yerleri tehlike altında.